Otobandayız. Yolda kaldık. Araba hararet yapmış, suyunu doldurduk o yüzden. Bak düş. Düşüyordum.
Aa.
Şoför bir şeyler söyle. Hayata küstü.
Şoför keyifsiz. Evet.
<laughs> Şoför mutsuz.
Bence tatil yerinde dört maç şöyle atsak daha mantıklıydı bak.
Şimdi denize gidiyoruz Sarımsaklı'ya. Yok hayır, Mavi Bayrak plajına gideceğiz. Sarımsaklı'ya bugün değil. Böyle kombinim bu. Bakın buraya.
Bakıyoruz oğlum.
Bir şey söyleyeyim
Ne söyleyeyim?
Sıcak.
videoya. Evet, çok sıcak.
Sahildeyiz.
Yok ne sahil değil.
Sahim.
Ee,
Uykum var.
Bir saatlik yol geldik. Zaten bu velet uyudu.
Gözümün altı mor görünüyor.
kahve de içmediniz.
Aa, ben kahvemi içtim de şu an canım da hala kahve istiyor.
Alırız alırız, ben de yemek yerim.
Bu çocuğun ayakları öldü. Bunun dünya umurunda değil. Annemin ayakları tutuştu. Tutuldu. Of, benim de kolum yandı ya. <laughs> Kolum yandı.
Yanmamış, acımadı. Acımıyor.
Buralarım falan full yandı camdan dolayı.
Acımıyor, yanmamış.
Sen akşam çıkacak onun acısı.
Göreceğim ben seni, tamam.
Vallahi şu an belli olmaz. Neyse dönüş var, bay bay. Allah'ım şükür gelebildik sahile. Burası mavi bayrak. Aynen, mavi bayrak sahiliymiş ismi. Ee, isminden de anlayacağınız üzere mavi bayraklı. Güzel, bayağı güzel. Ama bak güneş geldi anne, ne yapacağız? Ah. Böyle beğendim yani, iyi. Ayvalık dayımdır ve mutluyumdur.
Ay denemiş var. İki dakikada satıldı bana.
Ayakkabı giymesini beklemiyoruz ya bak.
Paçalarını düzelt.
Spor ayakkabı dediğin yaz kış çorapla giyilir, tamam mı? Ama bu çocuk çorapsız giymek için inat ediyor. Sonra ayağından girmiyor ayakkabı.
Gidiyor.
Ayağından girmiyor. Yarım saat anne, anne motor geliyor. Yarım saat bizi bekletiyor. Hani ayakkabı giymek için.
Aa, süt verecektik kedilere.
Akşam veririz zaten, çıkmazlar bu saatte kediler.
Bak be, kedi dolu.
So sağdan.
Oradan da gideriz.
<laughs> Sağdan dedi ve hepimiz aynı anda sola yöneldik. Bu kadar yön bilgisi olmayan bir aile olamaz.
E ben?
Takip et.
Tabii sen de sürü işte koyun. Bakın bu küpeleri buradan aldım. Sonracığıma şu bilekliğin en üstteki renkli olanı da buradan aldım. Çok beğendim.
Ne yapayım?
Kolyeleri buradan almadım.
Hadi kalk yapma.
Bunlar ama yine de yazlık bir şey.
Bak.
Amele yanığında geçmiş buralar full yanmıştı. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün Ayvalık'ın ünlü Şeytan Sofrası tepesine çıkacağız. Orada manzara eşliğinde bir kahve içeriz. İzzet, senin fikirlerin neler bugüne?
Evet. Uyumak.
Uyumak.
Yoruldum.
Ya uykudan uyanır uyanmaz gitti. Bir de üçe kadar uyudu yani. Sanki ne yaptı? Hani grubun navigasyonu benim. Arabayı da en arkadaki şahıs sürüyor. Bu çocuk sadece arka koltukta yastığa yaslanıp uyuyor. Ama hep yorgun yani. Ben anlayabilmiş değilim. Öyle. Şeytan sofrasından sonra ne yapacağız bilmiyoruz. Ya bir Ayvalık çarşısına gelir birkaç hediyelik alırız.
Kahve içeceğiz. Bozukluklarla kahve içeceğiz.
Şeytan sofrasında içeceğiz o kahveyi. Ya annem altı saatlik yola şu bozuklukları taşıdı. yüz elli lira var burada.
<laughs>
Bozup kahve içecekmişiz birleştirip.
Bir türlü harcayamadı, burada harcayamadı.
altı saat yol taşıttı bize bunu. Ya harca. Bak bir, bir çanta bozukluk da yüz elli lira tutuyor yani. İki kahve fiyatı etmiyor.
Biriktire biriktire ne oluyormuş?
Hiçbir bok olmuyormuş vallahi bu ekonomide.
Bana da oluyormuş.
<laughs> Olmuyormuş yani.
Damlaya damlaya göl oluyormuş.
Olmuyor.
Anne
<laughs>
Anne.
ver bak.
İki kahveyi buradan ödeyeceğiz. İki kahveyi de nakit ödeyeceğiz.
Boş, boşuna
Haberin var mı?
Bayağı ağır bir şey yani ama iki kahve
söylememişler. Sakla zamanı gelir zamanı diye.
Anne.
parası.
Şundan iki kahve içeceğiz.
Ay yandım.
<laughs>
yetmiş yetmiş.
Yandım ayol.
Evet.
İki kişi de kendi cebimden ödeyeceğim.
Neyse biz şimdi arabaya yürüyoruz.
Haberin var mı?
Olabilir.
Arabada görüşürüz.
Benim de çilesi var evladım işte. Gezmek.
Vardık, şeytan sofrasındayız şu an Ayvalık'ta.
Evet. Ara şey yap.
Size şeytanını göstereceğim.
Niye kendini şimdi?
Bakın ne kadar korkunç. Kullanıyor ya.
Çekiyor ya kız hanım. Çekiyor ya sen.
Bakın burası
Tamam da.
Her kişi ki.
şeytan sofrası. Şeytan da bu.
Tamam sofrasına da oturalım bari.
Rivayetlere göre şeytan sofrası bakın. Ve burada hikayesi var.
Abla hadi.
Arkadaşlar bakın şeytan sofrasına geldik. Şöyle. Ve manzarası gerçekten çok güzel. Şimdi burada fotoğraf çekeceğiz. Ee, Ama şöyle bir şey. Karadut suyu çok kötü. Karadut suyu aldık. Ayvalık'ın kendi merkezindeki karadut suyu çok daha iyiydi. Bebek aldım. Belediye işletmesi olduğu için çok da bir şey etmiyorum ama ayağını masaya uzatan mı dersin? Ohlayan zırlayan veletler mi dersin? Bilmiyorum. Çok da ay çok büyük sessizlik oldu. Anası babası duysun istemiyorum. Anası babası duysun istemiyorum çocuğun. Bence de. Aslında ağzıma sokuyorum ya kamerayı. Şimdi Şeytan sofrasından ayrıldık. Çok güzeldi manzarası gerçekten. Ee, buradan şeye gidiyoruz. Cunda Adası'na. Şimdi Cunda'dayız.
Tamam lazım bir yerden.
Cunda'da geziyoruz biraz. İşte takıcılar falan var. Çarşı biraz küçük geldi bana. Çok bir şey yok. Kafeler var genel olarak. Öyle güzel yani.
Şey yapma sen. Takılma sen.
Bugün magandalık yok. Sadece sakin.
Korktu ya.
<laughs> Korktunuz mu?
Annem korktu.
Vallahi ben de korktum. Çok açık kalmış sesi.
Buradan sağ mı?
İyi misin?